Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme iftah aleyna futuhal arifin ve veffikna tevfiqas salihin ve cealna minel raşidin el mehdin gayre dalin ve la mudillin. Allahümme inna na'udhu bike en nadille ev nudille ev nezille ev nuzelle ev nazlime ev nuzleme ev nechele ev yüchele aleyna ve sallallahu ve sellem ve bareke ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Geçen hafta biliyorsunuz bu hazır ve ibahanın ilk dersimizde ve <clears throat> yemek yemenin adabı hakkında birazcık konuşmuştuk ve geri kalan şeyleri ise bugün zikretmeye çalışalım inşallah. Biliyorsunuz yemek yemede sünnet olan yemeğin ortasından yemek. Yemeğin yani nasıl dikkat çekti ama yani siz bile kabul etmediniz. Yemeğin kenarından yemek. Ortasında çünkü bereket iniyor. Hadis okuyacağım onunla alakalı. Yemeğin kenarında yemek, ortasında yememek. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. El bereketu tenzilu vesatat ta'am fekulu min hafetihi ve la te'kulu min vasatihi. Yemek diyor, yemek işte bereket yemeğin tam ortasına gelir. Yemeğin kenarından yiyin, ortasından yemeyin diye hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Şimdi yemek yediğimiz zaman yemeği neresine yiyeceğiz? Kenarından yiyeceğiz. Tabi ortasına vardığımız zaman ortasını bırakmayacağız. Aynı şekilde ortasından da yiyeceğiz. Ama yemeğe ilk başladığımız zaman ne yapacağız? Yemeğin kenarından yemeye başlayacağız. Aleykümselam. Evet. Şimdi ikincisi de insan önünde yemesi. Yemek yediği zaman insanın kendi önünden yiyecek. Başkasının önünde yemeyecek. Bu edepsizlik oluyor. Ve özellikle çorba gibi şeylerde insanın kendi önünde yemesi daha da müstehaptır. Yani insanın çorba yerken başkasının önünde yemesi bu hilaful evle, güzel ve uygun değildir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kalan Ömer İbni Ebi Seleme radıyallahu teala anh şöyle buyuruyor. Diyor ki ben diyor Peygamber Efendimizin yanında onun himayesinde yani onun yanında terbiyesi altında kalırken yemek yerdim. Elim böyle yemek yerken ne olurdu? Hep kenara böyle düşerdi şeyler. Peygamber Efendimiz bir satırda komple yemeğin adabını öğretiyor. Diyor ki kul biyeminik, sağ elinle ye ve kul mimme yelik, önünde ye. İlk başta da şöyle söylüyor. Semmillah. Besmele çek. Bismillah de. Sonra ve kul biyeminik, sağ elinle ye ve kul mimme yelik, ve önünden ye buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi yemek yerken Bir insanın masalarda yemek yemesi caiz midir? Caizdir. Ama sünnet olan yerde yemektir. Yine bu kitabın ileri taraflarda inşallah gelecek. Diyor ki bir insan diyor sırf diyor sünnete uymak için diyor arada bir de olsa yerde yemek yemesi yine sünnettir. Yani insan her zaman şey diyemeyecek masada. Yani insan hadi burada iş yerinde masada yeniyor ama insanın evine gittiği zaman evde yine masada yiyorsa bile arada bir ne yapacak? Sünnete tam uymak için yerde yemesi güzeldir. Peki yemek yediğimiz zaman nasıl oturacağız? Ya bu şekilde otururuz veyahut da sağ ayağımızı kaldırırız. Bu şekilde otururuz yemek yediğimiz zaman. Ve yemekten önce ve yemekten sonra ellerimizi yıkamak sünnettir. Güzeldir. Yani <clears throat> bazılarımız dikkat etmiyor. Adam ne yapıyor? Elini her türlü yere sürüyor. Sürdükten sonra yemeği de yemeye başlıyor. Yemeğe başladığı zaman ne olur? O zaman insanlar, belki başka insanlar onu izlemiştir. Yani ona bakmıştır. Tamam mı? Yemeğe oturdukları zaman o yemekte nefret edir ve yemekte yiyemez. Ondan dolayı ne yapacağız biz? Yemekten önce elimizi yıkayacağız inşallah. Hem sıhhat hem afiyet için. Ama şu anda bazıları ne diyor? Diyor ki biz eli neden dolayı yıkıyoruz? Sıhhat, sağlıklı olmak için. Doğru. Ama biz sağlıklı olmak için değil, hem sağlıklı olmak için hem de sünnete uymak için. Sünnettir. Bizim esas niyetimiz ne? Sünneti tatbik etmek. Aynı şekilde sağlığımız da yerinde olmuş olur. Şimdi Mısırlı zatlardan biri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hediye gönderiyor. Hediyelerinden biri de doktor. Diyor ki doktor göndermenize gerek yok, ihtiyaç yok. Neden dolayı bizim doktora ihtiyacımız yok? Çünkü yemek yediğimiz zaman sünnet olan ne? Üçte biri yemek, üçte biri içme, üçte biri de nefes, midenin. Ondan dolayı doktora ihtiyaç yoktur. Bir insan az yemek yediği zaman o insanın kesinlikle doktora ihtiyacı yoktur. Peki yemek yemekte insan yemek yediği zaman yemek sıcaksa yemeğe üfürmeyecek. Yemeğe üfürmesi güzel değildir. Ama yani yemek yerken üf diye bu şekilde üfürmek nedir? Uygun değildir. Peki yemek yerken yemekte herkes sussa bu güzel bir şey mi? Herkes susuyor yemek yerken. Bu mekruhtur. Yemek yerken insanlar susmayacak. Bağırmayacak da. Ne yapacak? Yani güzel, hayırlı şeyler konuşacak. Peki sebebi ne? Neden dolayı insanlar konuşacak? Çünkü müminin esas bir numaralı işi yemek yemekteydi ondan dolayı. Yemekte ne yapabilir? Aynı şekilde güzel şeyleri anlatabilir.
Yemekte güzel şeyler anlatabilir. Güzel bir şey olmuş onu anlatabilir. Büyük zatların hayatını anlatabilir. Çocuklarının faydalanacağı şeyleri anlatabilir. Bunlar hepsi caizdir. Ama gelip de yemek esnasında ölümden bahsetmek bu mekruhtur. Yani yemek esnasında ölümden bahsedilir mi? Yemek esnasında hastalıktan bahsediyor. Ne hastalıktan bahsedeceğiz ne ölümden. Yani yemek esnasında ne yapacağız? Normal güzel şeyleri anlatacağız. Ne ölümden ne hastalıktan bahsedeceğiz. Ölümden ve hastalıktan bahsetmek mekruhtur. Güzel bir şey değildir. Yemekte susmak da mekruhtur. Konuşacağız aynı şekilde. Evet. Yemekten önce tabi yemeğe başladığımız zaman tuz ile başlamak sünnet. Tuz ile bitirmek de sünnet. Ve yemekten diyor ki yemeği tabağa sünnetlemek yine sünnettir. Tabağa sıyırmak sünnettir. Tabağa sıyırmak sünnettir. <clears throat> İhtiyaç varsa diyor ihtiyaç varsa ekmeği bıçakla kesmek caizdir. İhtiyaç varsa, ihtiyaç oldu. Biz ekmeği bıçakla kesebilir miyiz? Yani şu anda yemekhanede olduğu gibi, tabi burayı bilmiyorum da, yemekhanede olduğu gibi ne yapıyorlar? Ekmekleri bıçakla kesiyorlar ki millet ihtiyacı kadar alsın diye. Şimdi bunu bu şekilde kesmek caiz mi, caiz değil mi? İhtiyaç varsa caizdir. Bıçakla kesmek de. Şimdi <clears throat> insan sağ eliyle yemek yiyecek, sol elle yemek yemesi mekruhtur. Peki özrü varsa herhangi bir sakıncası yok. Adamın özrü var. Özür dediğim sağ elinde herhangi bir hastalık var. Yoksa adam ben sağ elimle yemiyorum kabul olmaz. Daha ufaklıkken ne yapacağız? Ufakken kendimizi alıştırmaya çalışacağız. Ve <clears throat> gerekirse ufak çocuklarımıza ne yapacağız? Ellerini bağlayacağız. Çocuklarımız alışsın diye. Birazcık yere döker ama ne olur? Eninde sonunda düzelir. Ben birini tanıyorum, solak. Yazıları falan sol elle yazıyor. Ama yemeği ve içmeyi sağ elle yapıyor. Neden dolayı? Çünkü sünnet olan o şekilde olduğu için. Adamın bir tanesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakıyor ki adam sol elle yemek yiyor. Peygamber Efendimiz diyor ki ona sağ elle yemek ye. O da diyor ki ya Resulallah yiyemiyorum diyor. Ama adam bunu ne için diyor yiyemiyorum? Kibirinden dolayı diyor. Peygamber Efendimiz diyor ki yiyemez ol diyor. Adam bir dahi sağ elini ağzına kaldıramıyor. Peygamber Efendimiz'e karşı kibirlendiğinden dolayı Peygamber Efendimiz'e karşı kibirleniyor. Diyor ki yiyemiyorum ya Resulallah diyor. Yiyemez oldu Peygamber Efendimiz. O da yiyemez oluyor. Evet.
Tabii yemek yerken ilk başta besmele çekeceğiz. Sonra da elhamdülillah diyeceğiz. Çünkü bir insan bir şey yediği zaman veya da içtiği zaman elhamdülillah derse Allah Teala ne yapar? O kulundan razı olur inşallah. Evet. Peki misafirlikte ise misafirliğe gittik. Misafirliğe vardığımız zaman 6 tane arkadaş bir eve misafirliğe gittik. Benim karnım doydu. Ben elhamdülillah diye sesli sesli söylemeyeceğim. Neden dolayı? Belki diğer arkadaşlarımızın karnı doymamıştır. Ondan dolayı karnı doyduysa bile elhamdülillah'ı içinden söyleyeceksin. Peki herkesin karnı doymuşsa, yemek de kalmamış zaten. Elhamdülillah'ı dışından söylememizin herhangi bir sakıncası yoktur. Misafirlikte buna dikkat edelim inşallah. Peki diyelim yemek başladığı zaman besmele çekmeyi unuttuk. Ne yapacağız? Misafirlikte olsun, evde olsun. Ne yapacağız? Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Başında sonunda Bismillah diyeceğiz. O zaman şeytan bütün yediklerinin hepsini kusuyor. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bazıları geliyor. Ya Resulallah biz yemek yiyoruz ama karnımız doymuyor diyor. Ayrı ayrı mı yemek yiyorsunuz diyor Peygamber Efendimiz. Çünkü ayrı ayrı yemek yenince bereket kalkıyor. İnsanın karnı doymaz. Ondan dolayı ne yapacağız? Yemek yediğimiz zaman beraber. Evde insanlar beraber oturuyor böyle bir silinir etrafında. Ne kadar güzel bereket iniyor değil mi? Onun ayrı bir lezzeti oluyor. Ama buradaki yemekte herkesin ayrı ayrı tabağı oluyor. Hoş değil yani, güzel değil. Evdeki aldığımız o lezzeti burada alamıyoruz. Sebebi ne? Bereket yok. Muhalefet, sünnete muhalefet. Ama ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ne diyelim? Evet. Şimdi diyelim ki şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Cünüp olan kişinin yemek yemesi caiz mi, caiz değil mi? Cünüp. Cünüp olanın yemek yemesi caizdir. Mekruh mu, mekruh değil mi? Ağzını yıkayıp o şekilde yemek yiyecek. Ağzını yıkamadan yemek yemesi mekruhtur. Ama ağzını yıkarsa yemek yemesi mekruh olmaz. Ağzını yıkamadan yemek yerse fakirlik getirir diyorlar. Ondan dolayı ne yapacağız? Cünüp olan kişide bir şey yemeden önce ağzını güzel bir şekilde yıkasın. Evet.
Hocam Aleyhisselatü Vesselam bunu yapmış mıdır?
Neyi?
Yani cünüpken yemek yeme veyahut da o şekilde yatma.
Yatma mı?
Yani uyuma olsun, yemek yeme olsun.
Bilmiyorum. Bakmam lazım.
Açıkça söyleyeyim. Bildiğimi biliyorum. Bilmediğimi bilmiyorum. Yani burada kitaptaki yazanı ben okuyorum ve bu kitaptaki yazan da kitabın yazarını söyleyeyim. İbn-i Abidin, Hanefi mezhebinin şu andaki fetva verilen, bundan 200 sene önce vefat ediyor. Onun oğlu. Kuvvetli yani, korkmanıza gerek yok. En kaliteli kitap Hanefi mezhebine göre. Şimdi burada alimler Peygamber Efendimizin getirdikleri şeyleri alıyorlar ve ona göre tatbik ediyorlar. Ha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin alimler Peygamber Efendimizin yaptığı şeye bakıyorlar. Ondaki illet ne? Acaba mesela yediyse yedi, yemediyse niye yemedi? Bunun hepsine bakıyorlar. Bize hazır lokmaya getiriyorlar. Yani biz de hazır lokmayı size sunmaya çalışıyoruz. Ama bu sunma çeşitleri değişik oluyor. Evet. Şimdi peki hayızlı kadın için ise hayızlı kadının ağzını yıkamadan önce bir şey yemesi mekruh mudur, mekruh değil midir? Hayızlı kadının hayızlı olduğu için bunda meşakkat var. Ondan dolayı hayızlı olduğu zaman her halükarda yemek yiyebilir. Ağzını yıkasa da yıkamasa da. Evet. Şimdi <clears throat> bir insanı yani davet ediliyor. Davet edildiği zaman ikisi aynı anda davet ediyor. Ne yapacak? Aynı anda, aynı dakikada. Hangisinin kapısı daha yakınsa o zaman ona gidecek. Peki mertebeler olarak aynı olduğu zaman ne olacak? Hangisini daha çok seviyorsa, kapı olarak da aynı diyelim mesela. Hangisini daha çok seviyor ona gidecek. Ama biri önce çağırdı, diğeri sonra çağırdı. İlk çağrılana gidecek. O daha da uzak olsa. Evet. Peki diyelim ki misafirliğe vardı. Vardığı zaman ne yapacak? Hemen yemeğe getirmesi müstehaptır. Yemek. Yani eve vardın, davetlisin bir yere. Gidiyorsun bir saat sonra yemek geliyor. Neden dolayı bir saat sonra yemek geliyor ki? Diyor ki وَتَعْجِيلُ الطَّعَامِ مِنْ اِكْرَامِ الضَّيْفِ. Misafir ikramda bulunmak istiyorsan yemeğini hemen getir diyor. Yani ondan dolayı bu çok önemli. Peki diyelim ki herkes geldi. Ne yapacağız? Herkes geldi, biri gelmedi. Bununla alakalı meseleyi, herkes gelip de birinin gelmemesiyle alakalı meseleyi inşallah bir dahaki hafta zikredeceğiz. Senin soruna gelince o soruyu ben yazayım inşallah. Ha bir de unutmadan söyleyeyim. Soru sormak